Selamlar hepinize. Ben Umut. Bugün Ark Survival Evolved'un Annunaki modunun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, ufak tatsız bir sorun yaşadım arkadaşlar. Evimi yüz altı level'lık bir e, Terror Bird basmış spawn olduğum gibi birazcık boğuşmak zorunda kaldım. Beni öldürdü. Kendi cesedimi lootladım şuradan. Sonra tekrardan şu arkadaşın icabına baktım. Maymun sayesinde. Bugün tekrardan şeyleri falan kurdum. Bu foton modlarını falan kurdum tekrardan da bakalım ne kadar iş yapacak. Umarım herhangi bir e, bug veyahut da ona benzer bir şey olmaz. Çünkü en son yaşadığım buglardan dolayı kaldırmıştım oyunu. <clears throat> Evet, engramlara bakıyordum en son. Fotonları açmıştım. Şu reusable e, modunu da kurdum ben. Hani sınırsız bola mızrak falan. Çünkü çok işime yarıyor cidden onlar benim. Tamam, şimdilik açacağım bir şey yok. Şunu üretmem lazım. Bu benim kesinlikle ihtiyacım olan bir şey. Onu hemen yerine alalım. Şimdi okumuz, kazmamız. Okumda bayıltıcı ok var yanlış hatırlamıyorsam. Metal set için lif ve metal külçe lazımmış. Lif, lif, lif. Lifim var mı ya maymun? Sende lif vardır. Yok mu? E o zaman şurada olması lazım. Bir dakika. Gözlerim de görmüyor. <laughs> Kör oldum. Abi lifimiz yok. Hemen hemen yapılsın. Hemen lif olsun. Hemen şöyle maymunla bir iyi maşallah yüzde yüz elli hasar. Şu ineği de keseceğim bir ara. Şimdi bir dakika dur. Ne yapıyorduk? Lifi buraya atıyorduk. Da maymunun almadık ki lifi. Kafayı gitmiş benim. Hmm. Demek ki maymun e, otomatik olarak lif toplamıyor. Kötü bir şey oldu benim için. Ben de elle topladım eski usul. Yapacak bir şey yok.
Bu arada sanırsam şey için çürümüş ete ihtiyacım yok bayıltıcı ok yapmak için. Çünkü Annunaki modunun e, bayıltıcı oklarını narkoberille falan yapılıyor bu Survival of the Fittest'taki mantık gibi. O kısım hoşuma gitti, işimi kolaylaştırıyor. Şöyle atalım. Bir metal bir setim olsun değil mi artık? Bu arada maymuna kafalık giydirebiliyormuşuz, onu yorumlarda okudum. Onu deneyeceğim şimdi. Ama bir dakika, galiba şey bitti. Ee, enteresan temin üretemiyor gösteriyordu. Şimdi üretebiliyoruz. Maymun için bir tane kafalık. Bakalım nasıl duracak kafasında. Maymun. <laughs> Abi çok iyi olmadı mı? Ben bunun fotoğrafını alırım ya. Orklara falan benzedi herif resmen. Aa, dur şeyi unuttum. Pardon arkadaşlar, şu light shot'ı kapatmayı unuttum ya. Dur. Anam dur. G G olduk. Dur, oyun oyun kilitlendi. Ha. Tamam, dur. Şimdi şu light shot'ı kapatayım. Onun fotoğrafını almam lazım. Niye oyun içerisinde böyle yapıyor onu hiç bilmiyorum. Normal şartlarda çok işime yaramayan bir programdır kendisi. Şöyle birazcık yanaşalım. Hatta bir dakika ben bunun sırtına bineyim ya. Evet, böyle daha iyi oldu. <laughs> Şunu şöyle fotoğrafını alayım. Thumbnail olarak kullanabiliriz. İkinci dakika, bunun kafalık taktık. E, ben buna taksam oluyor mu ki? Ne taksam oluyor herhalde. Herhangi bir sınırlaması yok gibi gözüküyor. Abi güzel özellikmiş ya, hoşuma gitti. Maymun da bana bakıyor. Kötü maymun. Şimdi ne yapacaktık biz? Tamam, şeyi ürettik. Kancıdır falan filan hepsi hazır. Elimde duruyor. Kanca demişim pardon. Bola falan. Ne üretecektim ben onu cidden unuttum ya. Da evi de bitirmedim bu arada. Sadece şeylerle uğraştım. Ha, foton, foton, foton. Foton için ne gerekiyormuş? Önce bunu öğrenelim. Fener balığı jeli. Peki. Onu buradan mı üretiyorduk? Peki ben jel converter öğrendim.
Hmm, önce şunu dikmem gerekiyormuş. Sülfür için de ejderha kesmem lazım. Ben de henüz ejderha kesebilecek şeyim yok. O yüzden Photon Rifle birazcık bekleyecek. Bir dakika, dart yapabiliyor muyum ya? Özel şey dartlarından var mı acaba elimde? Bir bakayım şöyle bir. Şimdi bakalım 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 bakalım. Normal düz dartım var ama yani Anunnaki'nin kendi şeyleri daha iyi diyorlar. O yüzden Annunaki Poison Arrow şimdilik kalsın. Ne oluyor? Birazcık ok üretelim. Çakmak taşı ve lif. Peki bakayım. Yine şuradan lif toplayayım ben. Ya üzüldüğüm nokta şuydu. Dün, daha doğrusu geçen şey denediğimizde o Badass Pteranodon devirmeye çalıştığımızda Bola'ya yakalanmamıştı. O beni üzdü birazcık. Çünkü bildiğim fail olduk yani. Üzmesin de ne yapsın. Şimdi ne yapacağımı unuttum bir an. <laughs> Ha, ok yapacaktık. O yüzden flint lazım. Şu an dışarıdan gelen sesler dikkatimi dağıtıyor yine her zamanki gibi. Ya saat kaç oldu? Ben gecenin üçünde de çeksem videoyu. Sabahın beşinde de çeksem bir gürültü mevcut ya. Ben anlamıyorum, çözemiyorum bunu arkadaşlar. Cidden. Gelen sesler için kusura bakmayın eğer geldiyse. Cidden benimle alakalı bir durum değil yani, engelleyemiyorum. İnsanların ağızlarına torba bağlayacak ya da hani, e, kapatacak şeyim yok. Yetkim yok ne yazık ki. Olsa kesin yaparım ama onu söyleyeyim. Bayağı bir ok üretebilecek materyal şeyine ulaştık şimdilik. Şöyle bir otuz tane falan ok yeter. Mesela annunaki diye mi geçiyordu? Bir dakika, ne diye geçiyordu o şeydeki ok ya? Heh, annunaki Poison Arrow diye geçiyor. Ne gerekmiş? Naruko meyvesi. Bu durumda bizim maymun nerede? Lan evi kaybettim. Ama şunlardan, ineklerden kurtulacağım ya. Onlardan cidden hiç haz etmiyorum şu an. Onları keseceğim biraz. Annunaki Poison Arrow'dan yirmi altı tane üretelim. Oku da bir tamir edelim. Pardon, yay.
Şimdi şunlardan kurtulayım. Evin etrafında bunların olmasını hiç istemiyorum. Gerçekten rahatsız edici bir görüntü. Ne, bu işin komiği vuramıyorum da. Ya Peter'dan çekil kendini yak, ölüp gideceksin şimdi arada. Hadi maymun, ikisini de alırsın sen. Sana güvenim tam. Maymun versus dünya. Kaçamayacaksın ki oğlum. Her türlü seni yakalayıp keseceğim ben. Oho, bunlar rahat abi benim base'e girip çıkabiliyor. Bir emir versen var ya parçalayacaklar onlar orada. Şimdi şunu kesebilirsem eğer. Şimdi hadi hadi hadi. Düş artık ulan düş. Sen bir dışarı gelsene. Kardeş sen bir dışarı gel. Abi bir dakika olmuyor. Hayır. Maymun tükendi. Maymunu kurtarmanın yolu buydu arkadaşlar. Uf. Şimdi dur. Şunu bir, bir maymundan binelim. Orada yine ortalığı karıştıran bir terör bird görüyorum. Şu terör bird'i keseyim. Heh. Tamam, şeyden çıkarmayı başardım bunu. Ya sırf bunun için taret koymayı düşünüyorum etrafına ya.
Hadi öl artık, öl. Öl. Açlıktan öldü bu sefer de ya. Biraz mejo yiyelim de. Açlığı bastırsın. Uf. Yoruldum ya. Vallahi akşam akşam yoruldum. Herkes içeri geldi galiba. Ben şunu bir harvestlayayım hızlı bir şekilde. Bundan bayağı bir şey çıkacak bana şimdi. Envanterinde bir şey var mı? Yok. Vur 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 vur. Çekinme, vur. Tamam, şimdi herkesi bir e, pasif alalım. Bayağı bir zarar aldım ya. Onları bir tamir de demeyeceğim ki. Ma ma e, konuşamadım da. Metalim yok. İyi, en azından evin etrafındaki inek sorununu hallettik. Kayıp da vermedik. Maymunun durumu ne? O maymun canı fullemiş bile, çok güzel. Ama maymunun kafalığı kırılmış ama. Neyse, dursun envanterinde, sorun değil. <laughs> Dakika, şimdi buradan ne alacağız? Sen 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 gel. Benim üzerim bayağı ağır galiba. Ops, narko niye koyuyorsun buraya? Kendime birazcık hareket hızı. E gene üzerimiz ağır. Niye o kadar ağır üstümüz? Stimberry var. Ha, çok fazla et aldık onlar. Onları bir gidelim. Base savunmaya çalışıyoruz ya resmen. iki bin et maşallah. Taş. Onların hepsini koy.
At bunları da. Etleri at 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 at. Derileri koy. Çakmak taşlarını koy. Metalleri şimdilik orada dursun. Tohumlar, saman, odun. Başka da işe yarar herhangi bir şey. Sapanı da at gitsin. Çürümüş etleri at. Şunlar bir işime yaramaz şimdilik. Şunları at gitsin. Tamamdır. Envanter şu an bomboş oldu. Kuyruğa bakar mısın ya? Nerede benim maymun? Gel. Oğlum tamam lan, yerinize kalın, takip etmeyin. Tamam. Pasif ıslarını da aldım bunları. Ups. Şimdi bir tane normal Pterodon temlesem aslında fena olmaz. Çünkü artık uçmak istiyorum. Uçmaya ihtiyacım var. Orada gene bir şeyler bir şeylere vuruyor. Ama Terrorbird kavgasına hiç karışmak istemiyorum şu an. Birazcık metal kasmam lazım. Hiç metalim... Bir dakika lan, ben nereye geldim? Yanlış yere geldim ben. Ben yukarı çıkacağım buradan. Bir dakika, adamı değişti lan. Ha yok. Yani ada falan değişti gibi bir his verdi bana da oyun. Şuradan çıkacağımı unuttum. Üzerine bir de etleri koydum mu ya ben? Hay Allah. Bir tane aslında etobur bir hayvana ihtiyacım var ya şu adada şey yapması için. Devreye gezmesi için. Abi çok fazla şu dandik hayvandan var ya. Şöyle bir tane bir karno yakalayabilsem aslında çok muazzam olur. Bu hala burada. <laughs> Benim şuralarda bir, de bir tane bebek maymunum vardı. Nerede acaba o? Küçük ayak dediğim.
Ayıyla hiç dövüşmek istemiyorum. Büyük ihtimalle o ayı benim maymundan güçlü. Biraz enerjim de olsun. Da ayı üzerime gelme, ayı enerji dolduruyordum. Da o ayılar o kadar agresif değil. Bana karno türü hani Terror Bird veyahut da karno türü agresif hayvanlardan lazım. Terror Bird de çok her şeye saldırıyor. Gereksiz bir hayvan yani. Bir de onlar sayı avantajı elde ettiğinde güçlü olan karakterler. Yani dinozorlar. Demir madenlerini kaybettim bu arada ben. Şimdi Uf. Şunu ışınlama falan yok mu ya? <laughs> Maymun çok yavaş bir hayvan ya şu anlık. Aslında ağaç eve falan yerleşebilirim ya. Şöyle bir şey olarak bakarsak. Mevki olarak bakarsak. Ama o zaman dinozorları nasıl koruyacağım? O da bir etken tabii. Tamam maymun. Senin görevin burada biter. Ben bunları kazıyım. Bayağı metale ihtiyacım var ya. Şunu evcilleştiremedim var ya. Şu giden zımbırtıyı evcilleştiremedim var ya. Ona hala şey yapıyorum yani. İçerliyorum onu hala. Taşta ne sağlanmış be, hala kırılmadı. Abi onlar oyundan attırıyor beni ya o hayvanlar. Onu gördüm uzaklaşıyorum o yüzden. Ha, bir tanesi gitti sonunda. E, maymun yürüyecek mi bununla beraber? He vallahi yürüyor. İyi, bin dört yüzer tane falan şey çıkması benim işime gelir şu an. Hadi artık base'e gidelim. Şu metalleri fırına atayım. Ondan sonra bir tane de şey avına çıkacağım. Etobur avına. Ayı teimlesem mi acaba? Onu düşünüyorum şimdi. Yani ayı mı yoksa hani böyle karno türü şeyler mi teimlesem? Bu arada bebek Terror Bird'ü gördüm arka tarafta. Atla maymun buradan, bir şey olmaz. Sen ölmezsin.
Birazcık enerjimiz de olsun gidene kadar. Abi kaç şeydir Annunaki'de oynuyorum. Hala B D S hayvan teyimleyemedim. Teyimleriz yakında ya. Ya oğlum bir çekil ayağımın altından. Vallahi siyah miyah dinlemeye kafana gözüne vuracağım ya. İyi de vuruyor ha. Kaç level kim bilir. doksan beş level Terror Bird. Koçum benim. İyi vurdu vallahi. Ya bir tane düz Pterodon evcilleştireceğim şimdilik en azından. Birazcık adanın üzerinden gezebilmem için. O ne? Tamam, kapıyı da kapattık. Şimdi yarısını şuna atalım. Yakalım ateşi. Geri kalan yarısını da buraya atıp bunu da yakarız ateşini. Hareket hızı verelim kendimize. Et vardı. Eti şuraya alayım bir. Hemen şuradan bir tane düz Pterodon teyimleyeyim. Beni ta-, sen orada kal. Beni takip etmesen. Ee, Pterodon eğerini öğrenmiş miydim bir bakayım. Ben yazamıyorum. Öğrenmemişiz. Hemen açalım onu da. Deri, lif, kitin, keratin. Hallederiz. Var elimizde bir sürü. Deri. Liflerin hepsi şunun içindeydi galiba. Tamam, üretelim bir tane. Ondan sonra sonları da oraya atarım geriye. Taşları da koy. Hay ambulansınıza arkadaş. Ambulanstan sıkıldım ben ya. Yeter ya. Günde kaç bin tane ambulans geçiyor artık ben sayamıyorum ya. Şimdi şu arkadaşın canını bin civarı yapalım. Buna enerji de lazım. Enerji kaç ki bunun? altı yüz doksan. Birazcık da ağırlık veririm. Sonrası hız zaten. Klasik.
Yani base'in görünüşü de bir enteresanmış benim oradan. Şöyle drop falan yok mu etrafta ya? Candan ziyade birazcık enerji verelim. Oraya çıkılıyor mu acaba? Yükseltisi bayağı fazla ama. Güzel bir yere benziyor. Sıfata baksana. Şey gibi, e, orklar gibi duruyor yani. Ork. Ha, tabii. Klasik sınırlandırmaya yakalandık. Bir dakika, o Dodorex mi o? Enerjim hemen hızlı bir şekilde dolsun, bakacağım. Hmm. Ya bunlar da çok yavru be abi. Ben yavruları kesmeyi sevmiyorum. Adanın bu kısmı o bile yavru ya. Şu ufaklık bile yavru yani. Acaba saldırıyor mu? Vallahi agresif değil. Onu da vurdum. Abi. Yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Hani bütün bu sinir uçları var ya. Hepsi tarafından böyle elektrik çarpılmış gibi oldum yani. Video kondisyonu bitti abi benim. Kaç dakika oldu video ya, dur. Abi çok fena oldum bir an ya. Bakın videonun süresi ne kadar oldu? Bayağı uzun olmuştur ya. Neyse yirmi yedi dakika olmuş. Abi. Ya diyecek hiçbir şey bulamıyorum şu an arkadaşlar. <laughs> Cidden hani ya o kadar hani ne bileyim ben saldırmaz falan diye yavru çünkü yani normal Dodorex'in boyutunu geçen şeylerde göstermiştim zaten. Bunun üç katı falan yani. Bu dedim herhalde yavrular saldırmıyor çünkü.
Saldırma diye bir şey yanına bir seyirtti ufaktan şöyle bir koydu. Haritadan sildi yani beni. Diyecek bir şeyim yok ne yazık ki arkadaşlar. <laughs> Acayip fail oldu. Çok fena korktum orada. Neyse artık bir sonraki video görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.